Evet ustacığım, Murat Özalper şefimiz bize bugün buharda e, yengeç yapacak.
Abi götür merdiven süpürme bırak. Amına koyayım merdiven merdiven süpürme merdiven sikerim.
Şimdi
E,
evet şimdi e, Dalyan bölgesine has mavi yengecin buharda pişirimini yapacağız.
Gel babacan götür bakalım gel.
Protein bakımından çok zengin bir ürün. Uzak Doğuların çok çok tercih ettiği. Şöyle geçelim. Gölden çıktıktan sonra üst kabuk tuzlu suda ölüyor. Üst kabuk e, temizleniyor. Bu şekilde kıskaçlarıyla beraber eti alta gelecek şekilde şurada eti var. Yengecimizin içine koyuyoruz. Efendim? Alo. Alo. Alo.
evet arkadaşlar, değerli bir üründür.
Şok için tabak alabilir miyim ya?
Al bunu.
Ne için?
Şok için.
Şok. Ne gibi bir tabak mesela?
Temiz tabak olsun, tamam tabak olsun ya. Işık.
Evet arkadaşlar. Sonuç buharda yengeç yapıyor.
Şok tabağı dediler de hangisi kullanılır şok için?
Dediğim gibi değerli bir üründür.
Ne?
Şok tabağı abi.
Abi ben bilmem şok tabağını falan, hangi do- doğru düzgün tabak ismi söylesin. Her yerde farklı kullanılır. Nedir ne değildir bilmiyorum. Şok tabağı nedir be?
Şöyle göstereyim.
Evet, gördüğünüz gibi en çok kıskaçlarında sırt bölgesinde var eti.
Birçok göl olan bölgede yetişiyor fakat en kıymetlisi, en lezzetlisinin Dalyan'da olduğu söyleniyor. Sırf mavi yengeç yemek için Dalyan'a gelen yabancı turistlerin olduğu söyleniyor.
Murat Usta şok plate için. Şok plate için.
O ne abi ya, şort play için.
Ya bilmiyorum, ben de bilmiyorum ki hangisi.
Sen buz kabı mı istiyorsun?
Çok bile
Şarap.
Şok plate için, şampanya için falan istiyorlar herhalde. Buz kabı da olabilir, bilmiyorum.
Tamam arkadaşlar, kapattık ve bunu buharda bırakıyoruz. Yaklaşık bir yirmi
Evet, yirmi yirmi beş dakika sonra suyun içinde söyleyelim istersen.
yirmi beş dakika. Şöyle gösterelim.
Soğan, sarımsak, tane karabiber, defne yaprağı var. Buharda yirmi yirmi beş dakika pişecek.
Ve afiyet olsun.
Son, son halinde paylaşacağız inşallah.
İnşallah.
Abi şampanya tabağı hangisi bilmiyorum.